Merhabalar, selamlar canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalına hoş geldiniz bir tanelerim. Ben Elif. Nasılsınız tatlılarım? İnşallah iyisinizdir. Varlığınıza, sağlığınıza, huzurunuza, ekonomik gücünüze her zaman duacıyım. Rabbim darda ve zorda olana e, yardım etsin temenni ediyorum. E, ve e, canlarım, e, karanlıkta kalmış düşlerinizin aydınlığa çıkmasını diliyorum. Ve bugün yine sizlerle olmanın büyük keyfi ve mutluluğu içerisindeyim bir tanelerim. Ee, sizi çok seviyorum, enerjinizi çok seviyorum. Sağlam dostluklar edinmenin haklı gururunu ve şevkini yaşıyorum. Bugün yine e, kartlarımızı konuşturacağız. E, duru görü gönül gözümüzde hissettiklerimizi dile getireceğiz. Akabinde aklınızdaki soru işaretlerine cevap olmaya çalışacağız bir nebze de olsa. E, tabii ki de yirmi beş yıllık tecrübem dahilinde e, duru görü enerjime, gönül gözümde hissettiklerime, hislerimin kuvvetli olduğuna e, eminim. Sizler de emin olun canlarım. E, aynı zamanda özel açılımlarla alakalı çok yoğun bir e, etki var. Bu yoğunluktan dolayı da herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel dostluklar, çok cici e, beraberlikler, çok güzel e, yönler yakaladık birlikte. Ve bunun da çok büyük keyfini yaşıyorum. Sonuç itibariyle bir emek harcıyorum ama emeğimin mükafatını da sevgili dostlarımın sevgi sözcükleriyle çok net alıyorum. Bu yüzden hepinize tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum bir tanelerim. İyi ki varsınız. İyi ki sizinle tanışma şansına erişmişim. Ee, yeni gelen aboneliklere de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dilemek istiyorum. Bugün ne diyeceğiz bir tanelerim? Aklımdaki kişinin ketum davranışları, aklımdaki kişinin dengesiz davranışları e, normale dönecek mi? Bana sırtını dönerken, kahrederken kendi hatalarını görebilecek mi? Bunlara odaklanacağız canlarım. Aklınızdaki kişiye odaklanın, rezone olun, e, niyetinizi alın. Kartlarımı karıyorum ve hemen odaklanarak yoruma yönelmek istiyorum yüksek müsaadenizle. Tabii ki de e, hayatında hiç kimse olmayanlar da dinleyebilir, e, ilişkilerinde sarsıntı yaşayanlar da dinleyebilir, ilişkilerinin varla yok arasında kalanlar da e, bunu dinleyebilir, izleyebilirler canlarım. Zamansız zamana niyet ediyorum. Videoyu açtığınız her an sizin için geçerli olur. Dördüncü kartımızı seçtik. beş, altı ve son üç kartımızı da seçelim bir tanelerim.
Hemen başlayalım. Aklınızdaki kişinin size karşı davranış bozukluğuyla birlikte e, iletişim kopukluğu var. Yani peki iletişim kopukluğu varsa nasıl davranış bozukluğu oldu? Davranış bozukluğunu yapıp sizi terk etmiş. E, size karşı ketum ve inatçı e, bir yapıyla, haksız ve adaletsiz davranışla sizi yıkıntıya uğratmış. Ama e, gündem kartınız kupa yedilisi kartı. Kupa yedilisi kartı diyor ki aklındaki kişinin e, seninle alakalı herhangi bir kaygısı ve endişesi olmamasına rağmen tüm suçu sana e, yıkarak uzaklaşmış. Uzaklaşmasında bir sürü engeller var. Bu engeller çok geniş kapsamlı. Aile olabilir, çevre baskısı olabilir, kendi içinde ve ruhundaki psikolojik sıkıntı olabilir. Buna keza ekonomik e, güçsüzlük de olabilir. Ama kupa kartı, gündem kartı diyor ki aklındaki kişinin sana e, her an adım atabileceğini bize çok net olarak yansıtıyor. Yani e, üç gün diyemem, beş gün diyemem, her an diyebilirim. Çünkü e, kupa kartı iletişim kartıdır, haberci bir karttır. Haber alacağınıza dair e, bize en güzel e, işareti verir. Dolayısıyla da aklınızdaki kişinin e, an meselesi dememdeki sebep, yani size ulaşmasındaki, size iletişim sağlamasındaki an meselesi dememdeki sebep e, gündeme gelmiş bu kart. Gündem kartı kupa, haberci kart. E, çok güzel haberler alabileceğinizi söyleyebilirim. Neden biliyor musunuz? Bu kart mı güzel haber alacağınızı söylüyor. Belki kötü bir haber alacaksınız. Hayır, iyi bir haber alacaksınız. Neden biliyor musunuz bir tanelerim? Hemen akabinde aşk kartlarınıza yöneldiğimde ay kartı. Bakın ay kartı, e, kupa yedilisi kartının hemen akabinde aşk kartınız ay kartı geliyor. Ay kartı tarotta arkana destekli özel ve önemli bir karttır. Sizin ilişkinizle alakalı e, alacağınız haber, alacağınız havadis mutlaka ve mutlaka iyi yönde olacak. Zaten var olan sıkıntıları bugüne kadar yaşamışsınız. Bundan daha fazla sıkıntı yaşayabileceğinizi ne gönül gözümde hissediyorum ne de düşünebiliyorum canlarım. Bu yüzden ay kartı diyor ki aklındaki kişiyle yarım kalan bir hikaye söz konusu olarak ön planda ama aklındaki kişinin aklındasın, kalbindesin, ruhundasın, onun ince sızısısın. Ama bunu belli etmeyecek kadar ketum ve inatçı bir yapıya sahip olduğu için, hep duvarlar ördüğü için, iletişim kopukluğu sağladığı için, özellikle tüm yolları tıkadığı için pişmanlığı var. Ay kartı diyor ki ilişkindeki kişi, aklındaki kişi ve ruhundaki kişi sana adım atacak. Sabırlı ol, sakın yenik düşme, sakın ona odaklanma, sakın onunla iletişim e, sağlamaya geçme, haber gönderme, hiçbir şekilde onu umursamıyormuş gibi e, rol oyna. Çünkü neden biliyor musunuz? Ay kartı diyor ki aklınızdaki kişinin köşeye sıkıştığını, aklınızdaki kişinin sizinle alakalı duygusal düşüncelerinde gözyaşlarına kapıldığını ortaya koyuyor. Eril ya da dişil hiç fark etmez.
Aynı zamanda erkekler ağlamaz demeyin canlarım. Erkekler de ağlar. Sonuç itibariyle onların da duyguları var. Onların da gözyaşları var. Evet, ketum olabilirler ama başlarını yastığa koyduğunda gözleri e, dolan bir takım enerjilerle e, hayalleri ve geçmişi e, takip ediyorlar. İnanın hayallere dalarak gözleri mutlaka doluyor. Çünkü e, benim erillerim o kadar da e, vurdum duymaz değil, o kadar da duygusuz değil. Sadece erkek egemenliği adı altında hislerini çok fazla dışa vurmayıp içinde yaşıyorlar. Bilginiz olsun canlarım. Bakın İmparatoriçe kartı, bu da aşk kartı. İmparatoriçe kartı liderlik kimliğinizle birlikte ilişkinizdeki yıpranmış yönlerin e, tekrardan oluşabileceğini ve tekrardan sizin e, aklınızdaki kişiyle yüzleşirken bazı gerçeklerin ilişkinize renk ve anlam katacağını ortaya koyuyor. Yani aklınızdaki kişi sizinle alakalı hiçbir gerekçesi yokken geri çekilmesinin mutlaka gerekçelerini ifade edecek. Sizinle alakalı bir gerekçe olmayabilir ama etrafla, kendi yaşantısıyla, kendi sıkıntısıyla alakalı bir takım olumsuzluklar var. He, arkasını dönüp gitmesi mi lazımdı? Bahanelerin ardına sığınıp sizi yok mu sayması lazımdı? Size bu kadar acı yükleyip sizin yüreğinizi mi kanatması lazımdı? Hayır. Bunlar çok büyük hatadır. Ee, sevdiğin kadına, sevdiğin adama verdiğin değerden çok acı veriyorsan gerçekten kendini sorgulamalısın. Çünkü ilişkin dört dörtlük giderken çok büyük bir aşkın e, dehasal e, güzelliklerini yüreğinde hakim kılarken bir anda değişip bir anda art, e, sırtını dönmen tabii ki de çok büyük haksızlık, çok büyük adaletsizlik. Ama hepimiz insanız, hepimizin zaman zaman hataları, eksiklikleri, hepimizin zaman zaman agresif ve e, dengeyi kuramayan hal ve tavırları olabiliyor. Özellikle son zamanlarda e, yaşamsal standartlar gerçekten çok zorlandı. Bu yönde de e, tüm beni izleyenlere Rabbim e, güç versin diliyorum. Tabii ki de ekonomik sıkıntımız var, işle alakalı problemlerimiz var, pandeminin getirdiği bir sürü bir sürü sıkıntılar ve psikolojik olumsuzluklar var. E, dolayısıyla da aklınızdaki kişinin çok fazla zorda ve darda olduğu için bahanelerin ardına sığınarak size sırtını dönmüş olması sizi sevmiyor anlamına gelmiyor canlarım. Aklınızdaki, kalbinizdeki ve ruhunuzdaki kişinin size karşı çok büyük sevgisi var. Bu sevgisini de zamanı ve yeri geldiğinde önce iletişim sağlayarak açığa vuracak. Akabinden de eskisinden daha fazla sorumlulukları yüklenerek size verdiği değeri ön plana taşıyarak sizinle olmak, sizinle doğru yola yönelmek için çabası olacak mutlaka. Neden olacak biliyor musunuz bir tanelerim? Bakın yıldız kartı.
Yıldız kartı ilişkideki mağduriyetin artık son noktaya geldiğini, son raddeye geldiğini, aklınızdaki kişinin sizinle alakalı aklında ve kalbinde çok derin bir sızı olduğunu, bu sızının artık ona çok fazla ajitasyon yaşattırarak yüreğinde hançer yarası etkisi ile aşkına sımsıkı tutunmak istiyor. Çünkü e, gönlünde, kalbinde ve ruhunda büyük bir rehavet, büyük bir kara bulut hissediyor. Hayattan tad almıyor, yaşamsal olarak ailesine tutunamıyor, işine tutunamıyor. E, bir takım e, eksiklikleri senin yanında huzurla tamamlarken şimdi birçok eksikliğe adım atıyor. Bu eksiklikleri tamamlamak, sana olan sevgisini ifade etmek, sana olan aşkını ifade etmek, sana sımsıkı sarılıp sana dokunmak, senin sesini duymak, seninle hayal kurup gelecek adına mücadele etmek için mutlaka adım olacak. Çünkü yıldızlar kartı, bakın hepsi büyük arkana kartları bunların. Bunlar çok önemli detaylar. Ee, büyük arkana kartları gerçekten ilişkinizdeki sağlam duvarları da işaret ediyor. Yıldız kartı özellikle çok önemli bir karttır. Ee, buna keza İmparator, Ay kartı ve Kupa Yedilisi. Kartlar birbirinden güzel. E, ve sizin ilişkinizdeki kaygılarınızı, endişelerinizi ve ilişkinizdeki bitik çizgileri düşünmenizi çok iyi anlayabiliyorum. Hani belki anlattıklarım size e, çok uç noktada gelebilir ama asla böyle düşünmeyin. Çünkü aklınızdaki kişi ve kalbinizdeki kişi sizinle alakalı e, gerçekten büyük bir aşk içerisinde. Bu aşkın çemberinden çıkmış olması, e, sizi e, mağdur durumda bırakmış olması sizi sevmiyor anlamını taşımıyor. Çok yüce, çok büyük, çok dehşet bir aşkın e, bıraktığı bir takım izler, bir takım derin yaralar var. Bu yaraları yüreğinde daha fazla taşıyamayarak olması gerektiği gibi sizin yanınıza koşar adımla gelecek mutlaka. Neden? Çünkü bakın çok güzel dedim ya kartlar. Evet, gerçekten çok güzel. Bakın güç kartı, yıldız kartı ve arkasından hemen güç kartı geliyor. Güç kartı ne diyor? Evet, ilişkideki yıkık e, bir takım e, hikayeler, yıkık bir takım duvarlar var ya da olmuş. Ama artık yaşayacağın sıkıntıların hepsini zaten yaşamışsın. Bu saatten sonra sadece ve sadece ilişkinde güçlü kalmak zorundasın. Çabuk diyor, çabuk. Aklındaki kişiye koş. Aklındaki kişi seni bekliyor. Beklentilerinin içinde sadece sen varsın. Ekmek, aş, E, gezme, tozma bunlar hiç mühim değil. Çünkü aklındaki kişi sadece ve sadece sana odaklanıyor. Sen nasıl ki yaşamsal e, çizgilerinde hayatla verdiğin mücadelede başarısız oluyorsan, adaptasyon eksikliği ile başarısız oluyorsan, aklındaki kişi de senin kadar mağdur durumda. Yani e, ekmeksiz kalabilir, e, gezmeden mahrum olabilir, birçok şeyden kendini mahrum edebilir ama sensizliğin ağır denklemini üzerinde taşıyamıyor. Bu yüzden incittiğin kapıya, incittiğin gönül kapısına yeniden koş diyor. Güçlen diyor. Güç kartı aklınızdaki kişinin güçleneceğini, aklınızdaki ve ruhunuzdaki, kalbinizdeki kişinin e, güçlü bir şekilde size muhakkak adım atacağını, size son zamanlarda çok daha fazla ihtiyacı olduğunu, bu aşkın onun bağrını deldiğini ortaya koyuyor. Bunlar size e, uç noktada e, bir takım çizgiler olarak gelmesin. Bu kartlar zaten sizin ilişkinizle alakalı olması gereken tüm detayları sizin enerjiniz dahilinde ele veriyor canlarım. Olabilir, e, size haksızlık yapmış olabilir, hata yapmış olabilir, yanlışlık yapmış olabilir. E, çok çok böyle e, sizi zorda ve darda bırakmış olabilir. Ama bunları affetmek için büyük bir sevgi var, yüce bir aşk var. Sonuçta sizin gönül kapınızı çaldığında ne kadar kırgın, ne kadar dargın, ne kadar ona karşı öfkeli olsanız da boynuna sarılabilecek kadar özleminiz var. Bu yüzden affedici olmak zorundayız. Adımlar geliyor canlarım. Adımlar geldikten sonraki süreçlerde ilişkinizde güçlenme olacak. Güç kartı bunu çok net olarak yansıtıyor. Bakın tılsım üçlüsü. Tılsım üçlüsü kartı da diyor ki aklınızdaki kişiyle alakalı e, beni sevmiyor kaygılarına kapılmayın. Çünkü bu ilişkinin dergahında karşılıklı bir tılsım, karşılıklı bir aşk var. Bu tek taraflı bir aşk değil. Sen acı çeken taraf olabilirsin. Karşı tarafın bunu e, umursamıyor olduğunu düşünebilirsin. Ama bu konuda da yanılıyor olabilirsin. Çünkü tılsım kartı diyor ki hayır, sadece sen sevmiyorsun. Bu aşk sadece sana ait değil. Bu aşk karşılıklı bir aşk. Karşılıklı bir aşkta tekrar bütünleşmeler, tekrar kenetlenmeler muhakkak olacak. Ve eskisinden çok daha güzel, çok daha emin adımlarla yola beraber yürüyeceksiniz. Ama yola beraber yürürken de etrafınızdaki insanları artık çok fazla kale almayacaksınız. Çünkü etrafınızdaki insanlar zaten ilişkinizi hırpalayıp ilişkinize zarar vermek istemiş ve e, bu konuda da başarılı olmuş. Ayrılan e, eril ve dişiller var, muallakta kalan eril ve dişiller var. Akabinde E, ilişkisinde varla yok arasında olan eril ve dişiller var. Yani birbirlerinden habersiz, e, tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Yani biri bir tarafta suskun, biri bir tarafta suskun ama ilişkinin bitip bitmediği de belli değil. E, bu tarz ilişkilerde de toparlama olacak, sakın vazgeçmeyin canlarım. Son olarak sonuç kartımız, bakın kılıç ası. Yani o kadar muhteşem kartlar bir araya gelmiş ki ben kalkıp da şu anda şurada sizin enerjinizde, duru görü enerjimde, gönül gözümde gördüklerimde e, şu kartlara istinaden ilişkiniz bitmiş, karşınızdaki sizi, kişi sizi sevmiyor, cinsel ve duygusal sizi kullanmış diyemem. Mümkün değil diyemem. Çünkü kılıç ası, kılıç ası kartı as bir karttır. E, diyor ki aklındaki kişiyle alakalı yeni görüşmeler, yeni iletişimler, yeni başlangıçlar olacak ve bu başlangıç bir numara olacak diyor. Kesinlikle ilişkinizdeki kopuk noktaları yeniden pekiştireceksiniz aşk ile ve akabinde de bazı kararlar alacaksınız. Ne gibi kararlar? İlişkinizin ne yöne gideceği. Yani ilişkide tabii ki de hemencik hiçbir sıkıntı olmadan e, nikah masasına mı gideceksiniz? Hayır efendim. Bu mümkün değil. Hayatın e, bazı zorlukları var. Bu zorluklar içerisinde inişler, çıkışlar, gelgitler, tutarsızlıklar muhakkak olacak. İlişkinizde ciddiyet yolu var ama bu ciddiyet yolunu aşmak için gerçekten nikah masasına oturmak için her ikinizin de mücadele etmesi gerekiyor. Tek taraflı değil. Aile sıkıntısı olanlar, ekonomik sıkıntısı olanlar, çevrenin fikriyle hareket edenler ve işgüzar insanların çelmesine gelenler. Bu tarz insanları ardınızda bırakıp sevdiğiniz kadına ve sevdiğiniz adama tutkuyla savaşmak için, yanında olmak için gayret göstereceksiniz. İşte o zaman hem aşkınızı yaşarken e, bazı bağlantılar, bazı e, kararlar alacaksınız ve bu kararlar da sizin geleceğinizin aynası olacak. Geleceğinizin mutluluk aynası olacak. Bunu sakın unutmayın. Hani şu kartların gölgesinde ben kalkıp da çok kötü, çok olumsuz diyemem. Bu kartlar gayet net, gayet güzel. Benim gönül gözümde hissettiklerimi resmen onaylıyor. Dolayısıyla da zaten sıkıntılar yaşanmış, gözyaşları dökülmüş, kaprisler yapılmış, hakaretler edilmiş, sevmiyorum diye inkarlar olmuş. Bunlar geride kalacak. Şimdi o sayfayı kapatıp tertemiz bir sayfa açılacak. Ve bu sayfada aşk sayfası, masumiyet sayfası, cinsel ve duygusal bütünleşme sayfası, huzurlu bir yuvanın en büyük ayak izleri. Umarım anlatabiliyorumdur canlarım.
Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Bu arada e, kanalıma desteğinizi lütfen ama lütfen bekliyorum. E, güzel güzel yorumlarınızı inanın okuyorum. Bazen cevap veremiyorum. Bu konuda da çok ama çok özür diliyorum. Yoğunluğum oluyor. Sonuçta bir ailem var, yoğunluğum var, özel açılımlar var. E, dolayısıyla da e, bazen eksik kalabiliyorum sizlere. Bu konuda da özür diliyorum. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Kanalıma da yeni abonelikleri bekliyorum. Aslında e, izleyici takip etmeden, e, abone olmadan izleyen izleyiciler çok daha yoğunlukta. Keşke e, abone olsalar da öyle izleseler. Alma verme dengesini kursak canlarım. E, çok teşekkür ediyorum bir tanelerim. Çok öpüyorum. Yeni bir açılımda sağlıklı bir şekilde görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın bir tanelerim.